Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarih 9. sınıf dersimize hoş geldiniz. Bugün nelerden bahsedeceğiz arkadaşlar? Ona geçmeden önce geçmiş 9. sınıf dersimizde neler işledik ona bir bakalım. Arkadaşlar Moğol İmparatorluğu'ndan bahsettik. Bunun dışında Vizigot Krallığı'ndan, daha sonra Katolik ve Ortodoks mezheplerinin bölünmesinden, bunların arasındaki farklardan bahsetmiştim. Bunları hangi başlık altında anlattım arkadaşlar? Orta Çağ'da siyasi yapılar başlığı altında anlattım. Şimdi ise arkadaşlar artı üründen sosyal sınıflara konusuna geçeceğiz. Bunu da hangi başlık altında ele alıyoruz? Orta Çağ'da tarımdan ticarete ekonomi. Arkadaşlar şimdi biz artı ürün dediğimiz zaman aklımıza adı da üstünde artı ürün. Yani bizim ihtiyacımızdan fazla olan ürün demektir. Biz bir şey üretiyoruz, ihtiyacımız var. Fakat bu ihtiyacımızı daha fazlasını karşılıyor. Yani hem ihtiyacımızı karşılıyor hem de arta kalıyor. İşte biz bu ürünü arkadaşlar ne diyoruz? Artı ürün diyoruz. Üreticinin ihtiyacını aşan ürüne ne diyoruz arkadaşlar? Artı ürün diyoruz. Peki bu artı ürünler neyi hayatımıza koymuştur? Değiş tokuş arkadaşlar. Yani takas yoluyla ticareti hayatımıza koymuştur. Ticaretin başlamasına neden olmuştur. Ayrıca çiftçilik dışında esnaf, tüccar, din adamı, savaşçı gibi sınıfların da ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Bu ürünlerin merkezi arkadaşlar, tabi bu ürünlerin hani saklandığı, korunduğu yerler vardır. Bunlar Mezopotamya'da tapınaklar ya da ziguratlardır. Mısır'da ise arkadaşlar firavunların sarayı. Yani bu köylünün üretmiş olduğu, bu çiftçinin üretmiş olduğu artı ürünler ya da bu ürünler, ürün fazlası nerede? Mezopotamya'da zigurat denilen tapınaklarda saklanıyor. Mısır'da ise arkadaşlar firavun saraylarında saklanmaktadır. Şimdi arkadaşlar biz Mezopotamya, Sasani, ondan sonra Orta Çağ'da, Hititlerde toprak mülkiyeti kime aittir? Bu toprak mülkiyetinin sahibi kimdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Mezopotamya dediğimiz şey neresidir? Mezopotamya Dicle, Fırat nehirleri arasında kalan bölgedir. İşte tam da burada topraklar özel mülkiyet altındadır arkadaşlar. Peki gelelim Mısır'a. Mısır'da Firavun tüm toprakların sahibidir arkadaşlar ve Firavun'a vergi verilmektedir. Yani vergiler kimin adına toplanıyor Mısır'da? Firavun adına toplanmaktadır. Hitit, Sasani toprakları, pardon arkadaşlar, Hitit toprakları tımarlara ayrılmıştır. Şurada yanlış yazmışım. Hitit toprakları tımarlara ayrılmıştır. Topraklar Ve Tanrı'nın ve kralın arkadaşlar toprağı sayılmıştır. Hititlerde topraklar tımara ayrılıyor ve toprakların sahibi hem Tanrı hem kral olarak görülmüştür arkadaşlar. Toprakları işleme hakkı ise halka verilmiştir. Yani ben kralım, Hititlerde yaşıyorum. Ben kralım, toprak bana ve Tanrı'ya ait oluyor ama işleme hakkı kime ait arkadaşlar? Halka aittir. Sasani'ye baktığımız zaman Sasani toprakları kent yöneticilerine ve köylülere aittir. Hür insanlar vergi öderler. Bakın köleler falan demiyor, esirler falan demiyor. Hür insanlar Sasani'de ne yapıyorlar arkadaşlar? Vergi ödüyorlar. Topraklar kimindir? Hem kent yöneticilerinin hem de köylülerindir arkadaşlar. Yani topraklar onlara aittir. Şimdi Orta Çağ'a bakacağımız zaman arkadaşlar Orta Çağ konusunda zaten gözümüze çarpan bir terim vardı. Feodalite vardı. Feodalite dediğimiz zaman demek ki neydi arkadaşlar? Toprak mülkiyetine dayalı yönetim biçimiydi. Yani zenginlerin halka ya da köylülere siz benim işlerimi görün, ben de sizi koruyayım dediği bir yönetim biçimiydi. Senyörler burada bulunmaktaydı arkadaşlar. Yine Orta Çağ'da toprak kime ait? Feodalite sisteminde köleler, serfler ve hür köylüler koruma ve adalet karşılığında senyörlere mal ve hizmet karşılığında arkadaşlar ne yapıyorlar? Vergi ödemekle yükümlülerdir. Yani senyörlere, buradaki halk, buradaki köylü senyörlere ya da oradaki lordlara, zenginlere hem canlarının korunması hem de mal ve hizmet mallarının korunması için ne yapıyorlar? Oradaki senyörlere hizmet ediyorlar. Yeri geldiğinde vergi veriyorlar arkadaşlar. Hizmet etmekle yükümlüler diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir diğer konu başlığımız ise ilk ve orta çağda toplumsal tabakalaşma. Şimdi Avrupa'da bu artı ürün, bunlar ne yapmıştır arkadaşlar? Hem özel mülkiyeti geliştirmiştir. Ayrıca bu feodalite sisteminin olması orada bir toplumsal tabakalaşmanın doğmasına sebep olmuştur. Bu da ne yapmıştır? Oradaki toplumu sınıflara ayırmıştır. Feodalite Avrupa'da toplum yapısını çeşitlenmesine ortam hazırlamıştır. Avrupa ülkelerinde toplum genel olarak asiller, rahipler, burjuvalar ve köylüler olmak üzere arkadaşlar 4 gruba ayrılmıştır. Bakın üçgen halinde çizdim ben bu Avrupa'daki toplumsal yapıları. Arkadaşlar birinci basamağı asiller oluşturmaktadır. İkinci basamağı rahipler, din adamları oluşturmaktadır. Üçüncü basamakta burjuvalar vardır ve son basamakta ise köylüler vardır arkadaşlar. Şimdi bunlara bakalım. Asiller Orta Çağ'ın en imtiyazlı sınıfıdır. Burada kimler var arkadaşlar bu asiller grubunun içerisinde? Dükler, kontlar, baronlar, şövalyeler ve senyörler bulunmaktadır. Bunun dışında rahipler. Rahipler dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza din adamlarının gelmesi gerekiyor ki bu din adamları asillerden sonra gelen en imtiyazlı sınıftır. Kilise topraklarında ve vergi ve askerlikten arkadaşlar bunlar ne yapılmıştır? Muaf tutulmuşlardır. Yani bu din adamları ya da rahipler dediğimiz kişiler Orta Çağ toplum yapısında hem askerlikten hem de vergi vermekten muaflar arkadaşlar. Nerede? Kilise topraklarında. Bunun dışında bir üçüncü grubumuz ise burjuvalardır arkadaşlar. Bunlar da zanaat ve ticaretle uğraşırlar. Burjuvalar, zanaat ve ticaretle uğraşan kişilere biz ne diyoruz? Burjuva diyoruz. Bunlar senyörlere belli bir miktarda para vererek onların himayesinde yaşarlar arkadaşlar. Yani bunlar da bazı şeylerden muaf değiller. Yine senyörlere belli miktarda vergi veriyorlar ve onların himayesi altında yaşıyorlar. Yani burjuvalar kimmiş? Zanaat ve ticaretle uğraşan kişilerdir. Bunun dışında arkadaşlar köylüler, yani bu toplumsal tabakalaşmanın en son kısmını oluşturan grubumuz köylülerdir. Bunlar ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Serf ve serbest köylüler olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Zaten serfler köle gibi bir şey, yani bunların hiçbir hakları yok. Fakat serbest köylüler ise topraktan kazandıklarının bir kısmını vergi ödemekle yükümlüler. Yani bunlar toprağı işliyorlar, kendilerine de bir miktar alıyorlar. Fakat yine bu kazandıklarından bu toprağı işliyorlar ya, buradan kazandıkları paradan bir kısmını vergi olarak ödemek zorundalar arkadaşlar. Bunun dışında biz Hindistan'a bakalım arkadaşlar. Yine orada da bir kast sistemi var ki bu da dünyanın en katı kurallarına sahip olan bir sistemidir. Bunu size yine ben tablosunu çizerek anlatmak istiyorum. Siz de arkadaşlar notunuzu alabilirsiniz. Hint medeniyeti diyeceğiz ve kast sistemini anlatacağız arkadaşlar. Yine bu da tıpkı Orta Çağ'daki bu görmüş olduğunuz piramit şeklinde toplumsal tabakalara ayrılmıştır arkadaşlar. Ve sınıflar arası geçiş Hint medeniyetindeki bu tabakalaşmada kesinlikle yok. Şimdi yazalım arkadaşlar. Hint toplumu, Hint medeniyeti. Arkadaşlar bir üçgen çizelim ve buna kast sistemi diyelim. Kast sistemi. Ve Orta Çağ'daki gibi yine tabakamızı çizmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu kast sistemi Hindistan'da meydana gelen bir sınıflandırma tabakasıdır. Toplumsal tabakadır. Yani Hindistan'da da yine toplum yapısı çeşitlenmiştir, sınıflara ayrılmıştır. İşte bunların arasında Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaisyalar, Sudralar ve Paryalar olmak üzere 5 ana gruba ayrılmıştır. Şimdi bunların özelliklerini, kimler olduklarını yazalım arkadaşlar.
Din adamları, din adamları veya Brahmanlar. Bunun dışında Kşatriyalar yani asiller ve askerler. Üçüncü grubumuz arkadaşlar Vaisyalar. Bunlar kimlerdir? Tüccar, esnaf, çiftçi. Bir diğer arkadaşlar Sudralar. Sudralar. Bunlar kimler? İşçilerdir arkadaşlar. Ve son sınıfımız ise paryalardır. Bunlar da kimlerdir? Kölelerdir arkadaşlar. Şimdi bu kast sistemi dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Burada bu Hindistan'da oluşturulan bir toplumsal tabakalaşmayı gösteren bir yapıdır. Burada arkadaşlar en sert kurallara sahip olan bir sınıf sistemidir ya da toplum yapısıdır diyebiliriz. Yani burada ne demek istiyorum? Meslekler ve statüler doğuştan kazanılır. Yani ben bir din adamıysam ya da bir din adamının çocuğu olarak dünyaya geliyorsam arkadaşlar ben kesinlikle başka bir statüye geçemem. Yani ya da ben bir köleysem işte çalışıp daha çok çalışıp daha çok üretip bir sudra, bir işçi grubuna geçemiyorum. Bundan dolayı arkadaşlar bu kast sistemi dünyanın en katı kurallarına sahip olan bir sistemidir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunun içerisinde paryalar hiçbir hakka sahip değiller. Onun dışında da Brahmanlar, Kşatriyalar, Vaisyalar ve Sudralar olmak üzere 4 gruba ayrılıyor arkadaşlar. Kast sistemi ile ilgili diyeceklerim bunlar. En katı kurallara sahip olan bir sistem olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.